Dikkat çekici durum. Fed'in ardından A B D enflasyonda beklenti üstü gelince Bitcoin başta olmak üzere kripto paralarda kan kaybı hızlandı. Bitcoin yirmi altı bin doların e, o seviyelerine kadar test etti. Ocak iki bin yirmi birden bu yana en düşük dedik. Peki aynı hızla düşüş sürer mi? Luna'dan bahsetmiştik. iki sente kadar da geriledi. Şimdi altı sent civarlarında. Hepsini konuşalım efendim. Helin Çelik değerli konuğumuz, kripto para ve blockchain uzmanı. Merhaba.
Merhaba Melda Hanım, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Şimdi herkes bunu konuşuyor deriz ya bazı konularda. Gerçekten bunu konuşuyor herkes. E, yatırımcısı açısından da kritik, nereye doğru gidiyor dedirtiyor. E, bir anlamda kripto paralarda hem F E D hem Amerikan enflasyonu depremi yaşanıyor. Etkileri ne olur? Artçıları nasıl gelir?
Evet, biz geçtiğimiz hafta Fed'in e, faiz artırımından sonra geri çekilme sürecine girmiştik. Aslına bakacak olursak altmış dokuz binlerden bu yana çıktığımız yolculukta biz zaman zaman enflasyon verilerinin, e, istihdam verilerinin, işsizlik verilerinin, e, fazlaca etkili olduğunu gözlemlemiştik kripto para piyasasında ve parasal daralmaya gidiyor olması, Fed'in agresif bir tutum sergilemeye başlaması ve piyasalarda satışlara neden oldu. Özellikle riskli varlıklardan kaçışı gözlemledik. Bu noktada Nasdaq ve kripto para birimleri birlikte hareket ediyordu ve her iki enstrümandan da çıkışlar yaşandı. Sert düşüşler, serbest düşüşler, e, meydana geldi. Böylelikle dolar endeksi iki bin iki yılından bu yana gördüğü en yüksek seviyeye ulaştı. Aslında yatırımcı portföyünü korumak adına dolara dönmeyi tercih etti bir yerde. E, zaman zaman biz ons tarafında da, e, benzer geri çekilmeler, düşüşler yaşadık. E, şu an itibariyle kripto para piyasasında da direkt piyasadan çıkıp dolara dönmeyen, e, bazı yatırımcılar sabit kripto para birimlerine, yani stable coin'lere dönüyordu. Bu noktada da U S T Terra'nın, e, çıkardığı sabit bir kripto para birimi bu primle iler-, ilerliyordu. Bir de Tether, e, ikisi, ikisi de küresel borsalarda çapraz işlem olarak, e, tahtalarda, e, alınıp satılabiliyordu ve Türk borsalarda da U S D T ağırlıklı olmak üzere. Ancak dokuz Mayıs'ı on Mayıs'a bağlayan gece, e, Terra'nın çıkardığı U S T'nin normalde bir dolara endeksli olması gerekirken otuz yedi sentlere kadar düştüğünü ve, e, panik havasının biraz daha tetiklendiğini gördük. Yani biz son birkaç gündür ağırlıklı olarak stable coin'lerin piyasada yarattığı, e, kaosu yaşıyoruz diyebiliriz. Bu noktada Bitcoin dolar paritesi yirmi altı bin seviyelerine kadar geri çekildi. Bazı kurtarma planları yapıldı. Özellikle Terra Vakfı, e, ardı sıra planlar açıklamadı ama bu açıkladı ama bu, e, çok işe yaramış gibi gözükmüyor.
Evet.
AVAX'larını sattı.
E, kendi cüzdanında kırk iki bin adet Bitcoin vardı. Bunu farklı bir piyasa yapıcıya gönderdi ve ödünç verdiğini söyledi sonrasında. Amaçları aslında U S T satın alarak biraz dengeleme yapmaktı ama diğer kriptoları sarsmış oldu. Bu sabah itibariyle Tether kanadında da e, anlık bir e, seksen sente kadar e, düşüş yaşanmıştı. Bu biraz paniğe neden oldu. E, e, Tether biraz e, deyim yerindeyse hızlıca toparlamak adına E R C yirmi ve T R C yirmiden e, ağlar arası transfer yaptı ve bu da e, tam tersi Tron ağında bir bozulma yarattı.
Evet.
Ama kısa süreli şoklar halinde ilerlesek de tepki alımları geliyor. Bu son yaşanan yirmi altı binden yirmi sekiz bin sekiz yüze kadar şu an itibariyle çıktık. Ee, bunun altında da Terra'nın son dakika haberi yeni kurtarma planı e, yatıyor.
Peki.
Terra, hı hı.
Bir şey soracağım.
E, Terra bir nokta, tabii tabii buyurun.
Ee, sözünüzü balla kesmiş olayım. Şimdi e, haberlere baktığımda bu konuyla ilgili bir şöyle bir görüş çıktı karşıma. Bitcoin için otuz bin dolar bölgesinin özellikle hassas bir bölge olduğunu söylüyorlar. Çünkü bu seviyenin madencilik ekonomisinin negatife döndüğü bir seviye. Yani hani maliyeti kurtarmıyor şeklinde bir şey, durum çıkıyor herhalde karşımıza. E, bu seviyenin kırılması durumda piyasa daha az kripto e, satışı olacağını söyleyen uzmanlar var. Katılıyor musunuz? Yani otuz binin altına geldi. yirmi altı binler, yirmi sekiz binleri konuşuyoruz. Bu bize madencilik adına ne söylüyor?
Madencilik gelirleri zaten altmış dokuz binlerden bu yana geri çekilmesiyle birlikte e, kademeli olarak düşüyordu. Özellikle Bitcoin ve Ethereum madenciliği yara aldı çünkü e, gelirleri çok zayıfladı. Ethereum madencilerine baktığımız zaman beş yılın en düşük gelir seviyesine sahip şu an. Piyasa düşüşlerinde genelde madenciler fiş çeker. Çünkü maliyetini, kendi ana maliyetini karşılayamadığı için e, ürettikleri e, deyim yerindeyse astarı yüzünden pahalıya denk geldiği için fiş çekme durumu yaşanıyor. Bu da piyasada şok, e, şokların yaşanmasına sebep oluyor. otuz bin bandı önemli, hem minerlar açısından önemli hem de kurumsalların maliyeti açısından önemli. Özellikle Tesla ve MicroStrategy'nin ana maliyetlerine baktığımız zaman otuz bin doların üzerinde e, ortalama maliyetleri. Ya dengeleme yoluna gidecek zaten büyük kuruluşlar ve belli bir seviyenin altına düşmesini engellemek adına fonla, fonlara bir takım aktarımlar gerçekleşecektir. otuz binin üstünde kalıcılık sağlaması daha da düşüşlerin derinleşmesini önlemek adına e, kritik gözüküyor. Ama biz ana haliyle e, günlük grafikte düşüş trendini çektiğimiz zaman bizim otuz binlerdeki seyir de yükselişin ana zeminine e, hazırlanması ve oluşturulması açısından çok da yeterli kalmıyor. Biraz daha kıpırdanmaya ve hacimli alışlara ihtiyaç var. Öyle ki kripto para piyasasının toplam piyasa büyüklüğü ve hacmi bir trilyon iki yüz milyar dolara kadar geriledi. Bu rally sırasında iki trilyon dokuz yüz milyar dolara kadar çıkmıştı.
Evet.
Yani çok ciddi para çıkışları oldu. E, şu an anlık olarak e, bu Terra Vakfı'nın yayınladığı kurtarma planıyla biraz daha belki hareketlenir ama Tepki alımlarından kurtulmamız için sizin de dediğiniz gibi ve ben diğer görüşlere de katılırım.
Evet.
otuz binlerin üzerinde bir e, sabit e, volatilitenin biraz daha az olduğu bir ortama ihtiyacımız var.
Peki. Bakalım süreç nasıl işleyecek? Helin Çelik'le birlikteydik. Kripto para ve blockchain uzmanı bizimleydi Finans Kafe'de.